İyi akşamlar. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi Salı, saat yirmi on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda internet üzerinden oynanan otuzuncu Süper on numara oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı iki yüz kırk dört bin dört yüz altmış beş Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı seksen bin dört yüz on Türk Lirası. Bir çekiliş devir tutarımız kırk dört bin üç yüz doksan sekiz Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden seksene kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bu çekilişimizin yirmi iki şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız kırk yedi. İkinci şanslı numaramız yetmiş altı. Üçüncü şanslı numaramız otuz yedi. Dördüncü şanslı numaramız sekiz. Beşinci şanslı numaramız dört. Altıncı şanslı numaramız altı. Yedinci şanslı numaramız yetmiş yedi. Sekizinci şanslı numaramız elli beş. Dokuzuncu şanslı numaramız otuz. Onuncu şanslı numaramız elli sekiz. On birinci şanslı numaramız yirmi dört. On ikinci şanslı numaramız elli dokuz. On üçüncü şanslı numaramız yetmiş dokuz.
on dördüncü şanslı numaramız kırk. on beşinci şanslı numaramız otuz sekiz. on altıncı şanslı numaramız üç. on yedinci şanslı numaramız yirmi. on sekizinci şanslı numaramız otuz beş. on dokuzuncu şanslı numaramız on üç. yirminci şanslı numaramız yirmi iki. yirmi birinci şanslı numaramız on altı. Bu çekilişimizin yirmi ikinci ve son şanslı numarası iki olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. kırk yedi, yetmiş altı, otuz yedi, sekiz, dört, altı, yetmiş yedi, elli beş, otuz, elli sekiz, yirmi dört, elli dokuz, yetmiş dokuz, kırk, otuz sekiz, üç, yirmi, otuz beş, on üç, yirmi iki, on altı, iki. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. iki, üç, dört, altı, sekiz, on üç, on altı, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, kırk, kırk yedi, elli beş, elli sekiz, elli dokuz, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş dokuz. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. iki, üç, dört, altı, sekiz, on üç, on altı, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, kırk, kırk yedi, elli beş, elli sekiz, elli dokuz, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş dokuz. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.